Merhabalar, bu çalışmamızda Standard Chartered'ın 9 Ocak 2026 tarihli Weekly Market View raporunu temel alarak küresel piyasaların mevcut durumunu derinlemesine analiz edeceğiz. Bir yanda manşetleri süsleyen jeopolitik gürültüler, diğer yanda ise piyasaları asıl yönlendiren temel makroekonomik gerçekler var. Gelin bu karmaşık görünen tabloyu birlikte netleştirelim.
2026'ya girerken piyasalarda gerçekten de ilginç bir paradoks yaşanıyor. Düşünsenize, bir tarafta Venezuela ve Grönland gibi bölgelerden gelen, manşetleri sürekli meşgul eden jeopolitik gerilimler var, diğer tarafta ise dördüncü yılına girmiş ve rekorlar kırmaya devam eden bir boğa piyasası. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yatırımcılar bu kadar açık riskleri görmüyor mu yoksa gözden kaçırdığımız başka bir şey mi var?
İşte bu çelişkiyi çözmek için Standard Chartered raporunun bize sunduğu verilerle 5 ana başlığı inceleyeceğiz. Önce piyasalardaki bu paradoksu, sonra bu yükselişi neyin beslediğini, ardından Venezuela'nın enerji ve enflasyon denklemindeki rolünü, merkez bankalarının farklılaşan politikalarını ve son olarak da ufuktaki risklerle bunlara karşı nasıl korunabileceğimizi ele alacağız.
İlk olarak raporun çok çarpıcı bir ifadeyle "teatral" olarak nitelediği bu jeopolitik gürültü meselesine bir bakalım. ABD'nin Venezuela'ya yönelik operasyonu gibi başlıklar dünyayı meşgul ederken hisse senedi piyasaları sanki bambaşka bir evrende yaşıyor ve yükselişini sürdürüyor. Asıl soru şu, yatırımcılar bu gürültüyü bilinçli bir şekilde mi duymazdan geliyor yoksa odaklandıkları çok daha temel, çok daha güçlü dinamikler mi mevcut?
Rapor, piyasalardaki bu iyimserliğin arkasında aslında çok sağlam 3 sütun olduğunu söylüyor. Bunlardan ilki ve belki de en önemlisi rally'nin ana yakıtı olan güçlü kurumsal karlılık. İkincisi, başta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed olmak üzere parasal genişlemeye devam etmesi beklenen destekleyici para politikaları ve üçüncüsü de ABD hizmet sektörü gibi şaşırtıcı derecede sağlam duran ekonomik veriler. Anlaşılan o ki piyasalar dikkatini jeopolitik dramalardan çok bu somut ve ölçülebilir ekonomik temellere odaklamış durumda.
Peki şimdi bu sütunların en somutuna, yani piyasa rallisinin en sağlam dayanağına daha yakından bakalım. ABD şirket karlarındaki beklenen güçlü artış. Rakamlar bize ne anlatıyor ve bu ivmelenmenin arkasındaki asıl sebep ne?
Rakamlar gerçekten de çok net. Rapora göre 2025 yılında görülen %13,3'lük etkileyici büyümenin ardından 2026'da vites daha da artırılıyor ve kar büyümesinin %15,6 seviyesine çıkması bekleniyor. Bu sıradan bir istatistik değil. Bu, boğa piyasasının devamlılığı için gereken somut ve güçlü bir beklentinin ta kendisi.
Bu grafikte beklentilerin çeyreklik bazda nasıl bir seyir izlediğini daha net görüyoruz. Bakın, 2025'in son çeyreğinde %8,9'luk bir büyüme tahmini var. Bu bir yavaşlama gibi görünebilir ancak rapor bunun geçici olduğunu belirtiyor. Asıl odaklanmamız gereken yer 2026 geneline yayılan ve %14 ile 18 aralığında istikrar kazanması beklenen o güçlü kar büyümesi bandı. İşte yatırımcı güvenini asıl besleyen şey de bu tutarlı ve pozitif beklenti.
Peki bu etkileyici kar artışının arkasındaki motorlar ne? Rapora göre birbiriyle bağlantılı 3 ana güç var. Birincisi bir verimlilik devrimi yaratan yapay zeka yatırımları. İkincisi Federal Rezerv'in faiz indirimleriyle birlikte düşmesi beklenen borçlanma maliyetleri ki bu doğrudan şirket bilançolarını rahatlatacak. Üçüncüsü de iş dünyası üzerindeki düzenleyici yükü hafifleterek maliyetleri düşürmesi beklenen kuralsızlaştırma adımları.
Tabii ki bu büyüme her sektöre aynı şekilde dağılmıyor. Grafikte de gördüğümüz gibi %30,8'lik devasa bir büyüme beklentisiyle teknoloji sektörü açık ara lider. Onu %20,9'luk bir büyüme öngörüsüyle küresel ekonomideki toparlanmadan direkt olarak faydalanan ham madde sektörü takip ediyor. Bu ayrışma raporun önerdiği halter stratejisi için de harika bir zemin oluşturuyor. Yani portföyün bir kefesine teknoloji gibi yüksek büyüme potansiyelli varlıkları, diğer kefesine ise daha defansif, istikrarlı sektörleri koyarak riski dengeleme stratejisi.
Şimdi gelelim manşetlerdeki o teatral gürültünün belki de en önemli aktörüne, Venezuela meselesi. Raporun da altını çizdiği gibi bu olay sadece basit bir jeopolitik hamle değil, bu küresel enerji piyasalarını, enflasyon beklentilerini ve en nihayetinde merkez bankalarının para politikalarını yeniden şekillendirme potansiyeli taşıyan oldukça stratejik bir oyun.
Bu hamlenin stratejik önemini anlamak için şu gerçeği bir an için sindirmemiz gerekiyor. Venezuela, dünyanın kanıtlanmış en büyük petrol rezervlerine ev sahipliği yapıyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin rezervlerinin 5 katından bile daha fazla bir miktar demek. Dolayısıyla bu kaynağın kontrolü küresel enerji denklemini baştan yazabilir.
Ama rapor bu devasa potansiyelin hayata geçmesinin zaman alacağı konusunda da oldukça gerçekçi. Venezuela'nın petrol altyapısı yılların ihmali ve yaptırımları yüzünden adeta harabe durumda. Bu rezervleri tekrar küresel piyasaya sunmak bir düğmeye basmak kadar kolay olmayacak, yıllar sürecek bir yeniden inşa süreci gerektiriyor. Yani kısa vadede petrol arzında ani bir sıçrama beklememek gerek. Fakat uzun vadedeki denklem bambaşka. Potansiyel olarak artan bir arz, petrol fiyatları üzerinde kalıcı bir aşağı yönlü baskı demek. Bu da küresel enflasyon için bir soğutma mekanizması anlamına geliyor.
Bu potansiyel adeta bir domino etkisi yaratabilir. Gelin adım adım bakalım. Birinci adım, Venezuela'dan gelen ek arz petrol fiyatlarını düşürür. İkinci adımda bu, doğrudan Amerika'daki benzin fiyatlarına yansır ve enflasyonist baskıyı azaltır. Üçüncü ve en kritik adımda ise enflasyon endişelerinin azalmasıyla birlikte Federal Rezerv'in ekonomiyi canlandırmak için faiz indirimlerine devam etme alanı genişler. Bu da hisse senedi piyasaları için oldukça olumlu bir senaryo demek. Dördüncü bölümde rotamızı küresel para politikalarına çeviriyoruz.
Dünyanın önde gelen merkez bankaları farklı yollar izlerken bu ayrışma küresel sermaye akışlarını ve altın gibi varlıkların seyrini nasıl etkiliyor? Bu tablo küresel para politikalarındaki büyük ayrışmayı çok net bir şekilde özetliyor. Bir tarafta ekonomilerini desteklemek için parasal muslukları açan Amerika Birleşik Devletleri Federal Rezervi ve Çin Merkez Bankası var. Hatta Fed'den 2026 içinde 150 baz puana, yani %1,5'luk bir faiz indirimine varan beklentiler mevcut. Diğer tarafta ise yıllarca süren deflasyonla mücadele ettikten sonra nihayet sıkılaştırmaya başlayan Japonya Merkez Bankası'nı görüyoruz. İşte bu politika farklılığı küresel sermayenin nereye akacağını belirleyen en kritik dinamiklerden biri haline geliyor. İşte bu noktada iki büyük güç bir araya geliyor. Bir yanda merkez bankalarının bu ayrışan politikaları, diğer yanda ise arka planda sessizce devam eden jeopolitik belirsizlikler. Bu birleşim yatırımcıları klasik bir arayışa itiyor, güvenli liman. Özellikle ABD'nin genişleyici para politikası nedeniyle dolar üzerinde oluşabilecek potansiyel baskı yatırımcıların sığınacak başka bir liman aramasına sebep oluyor ve bu arayışın en doğal adresi de altın oluyor.
Ve bu beklenen talep artışı Standard Chartered'ı altın için oldukça iddialı bir hedef koymaya yöneltiyor. 2026 sonu itibariyle ons başına tam 4800 dolar. Bu rakam sadece bir tahmin değil, mevcut jeopolitik ve makroekonomik şartların altını ne kadar güçlü bir şekilde desteklediğinin net bir ifadesi.
Ve son olarak gelin raporda altı çizilen yakın vadedeki risklere ve yatırımcıların bu risklere karşı kendilerini nasıl koruyabileceklerine bir bakalım. Çünkü tablo ne kadar olumlu görünürse görünsün her zaman dikkatli olmakta fayda var.
Rapor, bu iyimser havayı bozabilecek 3 yakın vadeli riske özellikle dikkat çekiyor. Birincisi, her zaman olduğu gibi ABD'den gelecek makroekonomik veriler. Beklentilerin altında kalacak bir istihdam veya üstünde gelecek bir enflasyon verisi Fed'in faiz indirim planlarını sorgulatabilir. İkincisi, ABD Yüksek Mahkemesi'nin gümrük vergileriyle ilgili vereceği ve küresel ticaret dengelerini etkileyebilecek kritik karar. Ve üçüncüsü, belki de en büyük siyah kuğu adayı, İran'daki iç huzursuzluklara olası bir dış müdahale. Böyle bir senaryo, Venezuela'nın yarattığı potansiyel arz fazlası hikayesini bir anda bitirir ve petrol fiyatlarında ani bir şok yaratır.
İşte bu potansiyel riskler karşısında raporun stratejisi oldukça net. İyimserliği koru ama tedbiri de elden bırakma. Yani risk yanlısı pozisyonları sürdürürken portföyü beklenmedik piyasa şoklarına karşı bir nevi sigortalamak, yani hedge etmek kritik bir önem taşıyor. Rapor, bu sigorta poliçesi için temel araçlar olarak da fiziksel altını, altın madenciliği hisselerini ve genel portföy çeşitliliği için de alternatif varlıkları işaret ediyor.
Sonuç olarak Standard Chartered'ın analizi bize piyasaların şimdilik teatral olarak adlandırılan jeopolitik gürültüyü bir kenara koyup güçlü şirket karları ve destekleyici merkez bankaları gibi temel faktörlere odaklandığını gösteriyor. Ancak şu soru, yani 2026'nın geri kalanına bu güçlü temeller mi yoksa aniden patlak verebilecek jeopolitik riskler mi damga vuracak sorusu tüm yatırımcıların aklında olmaya devam edecektir. Bu derinlemesine piyasa analizini bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkür ederiz. Karmaşık konuları anlaşılır kılan daha fazla içerik için kanalımızı takip etmeyi ve bu çalışmamızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki değerlendirmemizde görüşmek üzere.